Merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi deniz gelecek dedim. Şimdi evet <laughs> denize geldik. Ben niye uzun kol giyindim? Çünkü yakıyor diye giyindim. Şu anda bu arada arkadaşlar ben yüzmeyi biliyorum ama böyle yani güzel. Çok güzel. Yani bence Şile en güzel yer. Evet, şimdi yine denize atlayacağım. Evet, şimdi şöyle bir çukur, ay şöyle diyorum. Tamam, hemen veriyorum. Ceylin, uzaklara gitme. Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, Ceylin'e bağırdım uzaklara gitme diye. Çünkü Ceylin denizin tam kıyısının önüne gidiyor resmen ya. Deniz biraz dalgalı ama. Bayağı bir bak. Allah, kaydım. Şöyle bir arkamdan görüyor musunuz? Ne diyeyim? Şöyle. Woo! Çok eğlenceli. Evet, şimdi gömüleceğim yere oturdum. Evet, şu anda gömmeye başladı. Evet, şu anda tamamen gömdü yani. Gömdü. Şimdi çıkacağım. Aa, çıktım. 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 Şimdi temizlenmek için denize gireceğim. Evet, şu anda suya girdim. Ay. Ay, çok eğlenceli. Çok şey dalgalı falan. Film işte. Çok eğlenceli. Evet, çok güzel. Evet, şimdi denizin altına dalacağım. Ama durun, şu dalga geçsin. Evet, daldım. Çok şey, çok kötü dalmak. Çok eğlenceli. Yere niye yatıyor? Ya ne diyorum, sana ne? Sana ne? Aa, çok kötü. Çok kötü. Ah. Çok kötü. Çok kötü. Gerçekten. Denize bakın yani. Buna bak. Bana niye çarpıyorsun? Allah. Geliyor. Allah. Ay. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Şile'ye gittik. Sonra arabaya binip eve geldik. Şu anda evdeyim. Ama arkadaşlar Şile'nin denizinin sonu acı bitti. Gördüğünüz gibi yüzümün hali. Şu anda yüzüm çok yanıyor. Sadece yüzüm yandı. Uzun kol giyindiğim için kollarım falan yanmadı. Ama çok çok yandı <laughs> gördüğünüz gibi. Çok eğlendim ama sonu dediğim gibi <clears throat> acı bitti. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve abone ol tuşunun yanındaki bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Bayram videoları da gelecek.
Ve aquapark videoları, daha çok havuz videoları da gelecek. Seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bye.